Evet. Selamun aleyküm Serdar abi.
Aleyküm selam Beşir'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işler.
Eyvallah kardeşim, gel otur.
Kral kuşçu ya bunlar. Tezgahı kurmuşlar gene. Ali Osman Bey merhaba.
Merhaba Behçet Bey.
Nasılsınız?
İyi, siz sormalı.
Kuşları uçurdunuz mu?
Kuşları bugün uçurduk. Kümesi de temizledik.
Helal olsun. Kar var mıydı çok?
Oo, vardı olmaz mı?
Serdar abi. Sen ne yaparsın, nasılsın?
Vallahi Ali Osman'a ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Ali Osman gazozcu biraz. Gazozlar da burada. <laughs>
Abi o gazozun sırrı çok farklı bir şey. Yani onu herkes çözemez.
İçen bir daha içmek istiyor.
Evet abi. Şimdi biliyorsun sen eski kuşçulardansın. Biz de kuşlarını çekmeye geldik abi.
Buyur kardeşim, istediğin gibi.
Ama bize eşlik etmen lazım abi. Şimdi neyin ne olduğunu bilmiyoruz biz. Bize Mardin kuşlarını bize gösterir misin abi?
Tabii kardeşim, buyur.
Kümesimizin kapısı bu taraftan.
Şimdi
Kardeşim bu gördüğün gibi kapı. Bunu çeviriyorsun.
<laughs> evet abi.
<laughs> Önce açıyorsun.
Bismillah, bismillah diyerek açıyoruz evet abi.
Geliyorsun. Gel kardeşim.
Kapıyı ben tutarım.
Maşallah abi. Bunlar hepsi Mardin değil mi abi?
Hepsi Mardin oyun kuşu.
Mardin kuşu.
Gördüğün gibi. Beyazlar bir kan, sabunlar bir kan.
Bunlar eski herhalde abi.
Evet, üç kandan oluşan bir grup burası.
Ve üç kan böyle değişik renkleri atıyor.
Atıyor.
Maşallah abi. Şu an herhalde yavru yumurta var damızlıkta.
2-3 tane yavru var. Yumurtalar bakıcıların altında. Kendilerine baktırmıyorum. Boş yumurta yatırdıklarım var.
Daha fazla yormamak için.
Yani biz bu işi sağ olsun Allah razı olsun Günay Kara abimiz var. Onun vesilesiyle başladık bu işe. Bize örnek oldu.
Günay Kara.
Biz de onun mahcup etmemek adına uğraş bir çaba içerisindeyiz.
Biz geçeceğiz abi. Onun da kümesine geçeceğiz inşallah.
Vallahi abicim yani kuş besleyip de onun kuşları görmeyen insan boşuna kuş beslemesin.
<laughs> Gideceğiz abi. Bakalım onda ne kuşlar varmış.
Yani
Onları da göreceğiz inşallah.
tabii onun kadar olmasa da onda üst düzey. Biz onun bir alt kademesi olarak yolumuza devam ediyoruz.
Allah işini gücünü rast getirsin abi.
Eyvallah kardeşim.
Allah emeğinin karşılığını versin. Nasip kısmet olursa bunlar yazın uçacak. Şöyle bir yakın çekim alalım şöyle.
İnşallah. İnşallah.
Evet, Serdar abimizin kuşları bunlar.
O Günay Kara'nın en eski soylarından.
Öyle mi?
Evet, bana doğum günü hediyesidir o.
Vay tabii. Şurada bir tane Nuhudi'miz var. Beyazlarımız var. Yavru beyazımız var.
Maşallah. Dumanlılar var. Sabuniler var. Evet, sağlıkla da iyi çok şükür. Evet Serdar abi, bir şey demek istiyor musun? Gençlere bir şey diyor musun?
Valla gençlere sabır diyorum. Oyun kuşu biraz sabır isteyen iştir. Biz bu sabrı abimizden, Günay Kara abimizden öğrendik. Allah razı olsun ondan.
Hem vakit hem para isteyen işler bunlar biliyorsun.
Tabii ki de yer, imkan, vakit.
Biraz.
Özellikle vakit çok istiyor. Yani şu an bizde o vakit olmadığı için.
Ama yazın bunların hepsi uçacak. Yavruları falan.
Tabii yavrular uçacak.
Damıza götür.
Bunlar kendileri uçmaz.
Yavrular uçacak. Bunlar kendi.
Bunlar bayağı uzun süredir yatan kuşlar. Sökülüp yatan kuşlar. Yavrularını Allah nasip ederse uçuracağız.
Bizi kabul ettiğin için abi çok teşekkür ederiz.
Rica ederim kardeşim. Her zaman bekleriz.
Gene çekeceğiz.
Her zaman bekleriz.
Gene devam edeceğiz.
Her zaman beklerim. Burada Ali Osman'ımın kümesi.
Ha burası nedir abi?
Ali Osman'ın kümesi. <laughs> Geç kuşlarını tanıt Ali Osman.
Benimkiler burada değil abi. Benimkiler özel çatıda. Özel besliyor.
Geç lan.
<laughs>
Geç ama geç, bir şey olmaz. Bunlar bakıcı grubu.
Evet. Bismillah.
Yani şu an kış olduğu için hepsini tek tek altına yavru sürüyoruz.
Bunu sadece bakıcı olarak kullanıyorsun.
Tabii tabii. Arada baska yavrular büyütüyoruz işte böyle portakal, miro tarzında.
Baska yavrusu bu abi.
Evet. Bir yılına portakal çıkacak.
Maşallah abi, o da sağlıklı.
Burada da var aynı baskı bir takım. Bir tane. Bu da büyük ihtimal miro çıkacak.
Oo, maşallah. Evet.
Yani öyle devam ediyoruz. Tek tek baktırtıyoruz havanın soğukluğunda. Gerisi de işte yumurtada yatanlar var. Yeni yumurtlayacaklar var.
Evet, burada aslında bunlar filo kuşları değil mi Serdar abi? Yani posta,
Yani posta kırık.
işte tipler var.
Yani karışık. İyi bakanları tutuyoruz. Bakmayanları yollarımıza ayırıyoruz.
<laughs> Evet, evet.
İş hayatına son veriyoruz.
<laughs> İş haddini feshediyoruz.
<laughs> Pes ediyoruz.
<laughs>
Ya bunlar da böyle kendi halinde.
Maşallah bunlar da sağlıklı. Gayet güzel hayvanlar. Evet abi. Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Burası karantina abi herhalde.
Karantina orası. Hasta hasta.
Burası karantina odası. Evet, gördüğümüz gibi burada da hastalar mevcut. Karantina olması çok iyi. Kümesten uzak durması lazım abi. Sağlıklı kuşların içinden uzak durması lazım. Zaten evet, biraz buradakiler problemli. Yani hasta en azından.